Hepinize merhaba arkadaşlar. Her zaman böyle olmasını sevmiyoruz tabi. İnternet yine gitti, video çekemedim. Çok seviyoruz. Çok çok çok. En sevdik. En güzel YouTuber biz olacağız. Hep böyleyiz arkadaşlar. Bittiğimiz
Olursa
Hoppa hoppa hoppa. Evet, ben sana. Koş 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 koş. Allah Volvo geliyor. Salak Volvo. Hemen şunları da alalım. Hemen şunları da alalım. Hemen şunları da alalım. Ne kadar güzel oğlum. Bakalım. Ha ha ha. Eyvah ya.
This is so lame.
Durun hemen şunu da yapalım. Wow, wow. Welcome. Geliyorlar.
Wow, hardcore.
Şiddet olgusu geçse bile insanların üzerindeki psikolojik O şiddet olgusu geçse bile devam eder. İşte bu yavaş yavaş çözülüyor.
Jess will fix it.
Şiddet gördüm. Yani
Where will I put my friend?
ciddi
Kısa videolar atmaya başlayacağız arkadaşlar. Tabi atabilirsek zor atacağız çünkü öyle bildiğim.